Gençler, sen yapamazsın duygusundan bahsetmek istiyorum. Bu çok uzun zaman e, benim içimde fark edemediğim bir duyguydu. E, mesela bir kızla konuşmaya gideceksin ya, sen yapamazsın duygusu hissediyorsun. E, bir iş yapmak istiyorsun, onu sen yapamazsın, sen yapamazsın. Sürekli bu duygu içimde engeldi. Şimdi sen yapamazsın duygusu e, fark edilmesi çok zor bir duygu. En temelde yatıyor ve benim anladığım kadarıyla bu duygunun geldiği yer bizim çocukluktan. Mesela diyelim ki Legolarla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Babanız geliyor, sizin elinizden alıp yapıyor. Yere düşüyorsunuz, yerden kendimiz kalkmıyoruz. Ailemiz gelip bizi kaldırıyor. Ondan sonra biz her şeyi dışarıdan bekliyoruz. Atıyorum yere düştüğümüz zaman orada kalıyoruz. Çünkü birinin kaldırıp gelip bizi kaldırmasını bekliyoruz. Annemizin bizi gelip kaldırmasını bekliyoruz. İşte sen yapamazsın duygusu e, ve tabii ki annemizin ve babamızın bize bunu telkin ettiğini de düşünün. Sen yapamazsın onu. Oğlum sen yapamazsın. Oğlum işte sen bunu yapamazsın. Oğlum sen yapamazsın şeklinde e, sürekli telkinler duyduğunuzu düşünün. E, bu telkinlerin işte biz bu yaşlara geldiğimiz zaman bir kadının yanına day game'de gidip konuşmakta ya da hoşlandığın bir kızla gidip konuşmakta ne oluyor? Sen yapamazsın duygusunu hissediyorsun, geri çekiliyorsun. E, reddedilme hassasiyeti evet çok güçlü bir duygu. E, ondan sonra terslenme korkusu çok güçlü bir duygu. Ondan sonra sosyal rezil olma duygusu, değil mi? E, sosyal baskı çok güçlü bir duygu. Ama sen yapamazsın duygusu da çok güçlü bir duygu. İşte bu kadar e, güçlü duyguları aşabilmek gerçekten çok zor bir durum. E, ve bunun için çok çalışmanız, çok uğraşmanız gerekiyor. Ama tek başınıza bunu yenmek gerçekten gençler çok zor bir durum ya. Ya benim on yılımı falan almıştır bunları yenmek. E, bu duygular bizim en temel korkularımız ve bu duyguların gittiği yer hep kaybetme korkusu. Sen yapamazsın, nasıl olsa kaybedeceksin, kaybettin gibi e, duygulara gidiyor. İçinizdeki sen yapamazsın duygusunu, e, reddedilme korkusunu, e, hepsi bunlar birbirini tetikleyen şeyler. E, keşfetmeniz gerekiyor, bunu anlamanız gerekiyor, bunu fark etmeniz gerekiyor. Ve bunu fark etmek için de kendinizi o durumlara bırakmanız gerekiyor. Atıyorum Karşınızda çok güzel bir kadın var. Çok hoşunuza gidiyor. Çok beğeniyorsunuz onu. Gidip konuşmak istiyorsunuz. O an duracaksınız. Ee, sizi engelleyen duyguları sorgulayacaksınız. Şu an içimdeki duygu bana ne diyor? Şu an içimdeki e, <laughs> ne hissediyorum diye kendine soracaksınız. Sorun. Emin olun e, en altta sen yapamazsın duygusunu bulacaksınız. Eğer reddedilme e, korkusunu aştıysanız, eğer ki e, terslenme korkusunu aştıysanız, rezil olma korkusunu aştıysanız, bana bakmaz korkusunu aştıysanız sırada sen yapamazsın var. Bunların hepsi bir anda olan şeyler. Hiçbiri tek tek olan şeyler değil. Ve bu iş hayatında da oluyor arkadaşlar ya. Mesela bir işe atılacaksınız, bir girişimde bulacaksınız. İçinizde sen yapamazsın korkusu mutlaka olacak. Ya yapamazsam, ya başaramazsam. Ee, sen yapamazsın duygusunun tetiklediği bir şey de başarısızlık korkusudur. İşte ya başaramazsan, ya olmazsa duygularını, telkinlerini kendi içinde bulacaksınız. Ee, işte bu duygular varken, hani hepiniz taktik istiyorsunuz ya, bu duygular varken, içinde senin bu korkular varken bir kadına gidip ne söyleyip etkileyebilirsin ki? Zaten streslisin. Geçen gün çok güzel bir kızın numarasını aldım. Ya vücudum benden bağımsız hareket edip titriyor ya. Bu inanılmaz bir şey bakın. Ee, anlamsızca yani farkındayım. Biliyorum. Karşı tarafa yansıtmak istemiyorum. Benim için çok doğal. Benim için çok normal. Ama e, vücuduma söz geçiremiyorum ya. Bu korkulara söz geçiremiyorum. Bu, bu enteresan. E, hep söylüyorum ya, Yaşar'ın şarkısı batıyorum acıtmıyor sevdan gibisinden. Bu duyguları yendiğiniz zaman bunlar yok olmayacak. Ama o kadar azalacak ki size engel olamayacak. O kadar azalacak ki e, sizin yapmak istediğinizi size e, önünüze engel olarak çıkartmayacak, çıkmayacak. Siz yapmak istediğinizi gidip gene yapacaksınız. Ah, sen yapamazsın duygunuzu fark edin. Ee, sen yapamazsın duygusundan sonra olmaz duygusu geliyor. Olmaz, hayır, olmaz, sen yapamazsın. Bunlar çok enteresan telkinler. Ee, Kur'an'da Yüce Allah şey der. Ahiret günü üstünüzdeki perdeyi kaldıracağım ki gerçeği görebileceksiniz der. İşte bizim üzerimizdeki perde bu duygular arkadaşlar. Sen yapamazsın, sana bakmaz, reddedilme korkusu, terslenme korkusu, rezil olma korkusu gibi e, bu beceriksizsin var bir de. Beceremezsin, ya beceremezsen, işte ya yapamazsan. Bu korkular, bu korkular üzerimizden kalktığı zaman beynimizle duru görüye ulaşa, ulaşabiliyoruz. O zaman her şeyi görebiliyoruz. Ee, sen yapamazsın duygusunu Kendi içinizde gözlemleyin gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.